Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Break in Redux isimli bir Gmod'un içinde bir e, mod oynuyoruz. Evet, multiplayer. Bizlik multiplayer'lık bir halimiz olmadığı için biz single player gireceğiz artık. Biraz duygulandım. altı sıfır üç. Okey, tamam. Ee, o, o ne? Birisi geldi. Oo. Ha, buzdolabının üzerinde bir liste hazırladım senin için diyor. Yapmam gereken şeylerle alakalı. Sanırım öyle bir şey diyor adam. Oğlum bu şey gecenin kaçı, sen benden görev istiyorsun ya. Şaka gibisin ya valla. Lambayı aç. Lambayı aç, kapa aç, kapa aç, aç. Oh! Bu niye açıldı lan kendi kendine? Ben bunu açmadım ki. Oy, tişörtümüze bak, yakıyor man. Bu ne, tuvalet kağıdı mı? Yok, arabaymış pardon. Yatağımız da güzel. Şu çekmeceleri açamıyoruz. Şu dolabı açabiliyoruz. Oo, dolabı da açabiliyoruz. Şey, içine böyle saklansak. Böyle değil mi? Güzel o. Güzel güzel güzel. Ben şimdiden bir korku atmosferi sezdim. Güzelmiş. Tamam, böyle mekanikler güzel. O zaman şöyle gidelim. Biz çıkalım dışarıya. Merhaba, tablolara bak, işte bakamıyorum çünkü zaten iki piksel. Oo, kan var, bir cinayet şaka. Bu şey kan değildir. Bu bok. Ya şey, sıçmışlar. Tuvaletimiz var ve dolaplarda inşallah bu dolabın içerine saklanmamızı gerektiren bir durum olmaz. Umarım demek istiyorum. Ya inşallah öyle bir durum olmaz arkadaşlar. Yani şey, kim ister öyle bir durum değil mi? Işıkların hepsi açık olacak bak. Evde zaten tekim. Hepsi açık olacak bak. Hepsi. Güzel. Buralarda güzel, tamam. Burası şey, ee, şey giyinme odası falan. Burası oturma odası. Dışarısına bakayım. Oo, bak dışarıda şey var. Çöp var bir tane. Dışarısı çok... Oo! Lan! Lan ne oldu? Baba baba baksan cama ne oldu? Oha, kan bulaştı cama. Kan değil mi bu? Baksan kırmızı. İşte birisi tükürdü ya da. Allah'ım, şimdiden daha yeni başladık lan. Ne oluyor? Daha yeni başladık ya. Bir dursaydınız. Burası ne lan? Burası dışarısı mı? İşte göremiyorum şu an. Çıkmak da istemiyorum. Lamba lamba. Aç şu lambayı. Heh. Böyle açalım hepsini. Telefon. Heh. Buyur. Buyur canım.
King County Sheriff's Office, what's your emergency?
Hah. Açtı.
Okay, stay calm. What's your address?
Adresi nedir?
We're sending an officer your way.
Şu an polisi mi aradık falan? Ney?
four hundred Prime Street,
Şu an polisi aradık galiba, bilmiyorum. Tam anlamadım. Burada radyo dinleyebiliyoruz. Oo, burası dışarıya açılıyor ama arkadaşlar dışarıda hiçbir şey göremiyorum. Hiçbir bok ya da göremiyorum.
First things first, I'd like to say hello to all of our listeners out there and thank you for tuning in.
Şu teybi kapat artık. Şu teybi kapat.
It's been a wonderful past week with high temperatures throughout the day, but it seems like this weekend the day is
Korkuyorum. Tamam, şimdi şey görevlerimiz burada. O adam e, bize yaptıracağı görevler mesela diyor ki şey çöpü çıkar.
Make sure you wear warm clothing and don't go outside. Our local library is still offering cards at a reduced price, so I pick one up while you can.
Yani şey çöpü at. Çöp. Oo, ne güzel bağladık lan.
This is great come along with.
Tamam, bu çöpü çıkaracağız da ben dış-, şey dışarısını göremiyorum yalnız.
Child murderer set up the dollar is still out at large.
Öyle bir sıkıntı var.
Police have gathered that the assailant's vehicles were black.
Bak buradan çıkacağım da ben dışarısını göremiyorum.
If you're unsure of the details, if I had to guess, he is a dummy.
Ben dışarıda hiçbir şey
We really haven't gotten any news.
Ben dışarıda hiçbir şey göremiyorum. Oğlum çöp nerede?
Up.
Çöp bu mu? Bu mu çöp?
All I can say is
Attım. Bırak. Güzel, çöpü attık arkadaşlar. Ne oluyor ya? Ne oluyor? Ne oluyor? Bu kapı açma sesi ne böyle ya? Şimdi işte trash, sen bak üstü çizildi zaten. Öyle üstü çiziliyormuş. Bunlar da temizlenecek yerler. Odanı falan, arka, oyuncaklarını topla falan. Bir sürü şey diyor ya. Evet, gerçekten tam bir şey ve karanlık, çok karanlık ya, hiçbir şey göremiyorum abi, kör oldum ben. Counters ne lan? Counters ne bilmiyorum. Load dishes. Bulaşıkları falan doldur mu diyor. Öyle yükle diyor yani. Neyi yükleyeyim la? Hah, şunları. Aç bakayım. Şş, aç. Böyle açık dur. Emredersin. Şöyle yükle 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 babacım, yükle yükle yükle. Şöyle yükle şunu da. Aa, ar- araba geçiyor. Sela. Aa durdu. Aa durdu durdu durdu, kaç. Lan. Araba durdu. Sandalye sallanıyor. Hacı. Bu araba niye durdu evimin önünde bir saniyeliğine ve şimdi niye gidiyor? Aklımda deli deli sorular. Kapa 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 şu. Şunu, bu oda neymiş? Aa bak bu oda ne lan böyle, hiç görmedim. İlk defa görüyorum.
Ne bu böyle? Anlamadım. Tamam, biz şey görevlerimizi yapmaya devam edelim. Şimdi counters ne bilmiyorum, counters. Onlar bilmiyorum counters ne. Onu bakarız, bir şey olmaz. Şimdi işte temizlenecek yerler var. Süpürge nerede? <laughs> Serla süpürge nerede? Lan yine aynı yere geliyorum ya, paradoks gibi bir yer. Evimiz yani gerçekten bayıldım evimize ya vallahi. Evde niye tekiz biz? Bir de onu sorsak. Güzel olacak. Baksana cama bir şey geldi zaten. Tamam, bizim şimdi temizlik e, şey yapmamız lazım. Şunu da... Oğlum lambayı kapatmışım. Allah senin belanı versin. Lambayı kapatmışım ya. Ödüm patladı ya. Abi lambayı kapatmışım. Bak böyle lambayı kapatıyor. Abi şaka gibi. Lambayı kapatmışım. Altıma sıçtım var ya. Uf. Neyse ben şeyleri nasıl temizleyeceğim? Ee, neydi işte öyle temizle ya. Nasıl temizleyeceğiz onları? Şununla mı? Ne bu? Böyle. Aa evet lan, bak bunu da temizleyecekmişiz. Ne oldu, temizledik mi? Bathroom. Bununla mı temizleyeceğiz? Bu ne? Ne bu, ne bu? Ne neyle temizleyeceğiz bunu? Gerçekten neyle temizleyeceğiz ya? Neyle neyle? Bana bir şey söyle. Clean bathroom. Burası ne bu arada? Ha. Sonunda abi. Karanlıktan şey. Aa. Oğlum şunu lan, şunu. Lan seni değil lan, şunu lan. Ben süpürge mi lan yoksa? Süpürge, süpürge değildir ya. Süpürgeyi alamıyorum çünkü. Bak süpürge gelmiyor. Şöyle yapsam bak. Odanın neresine dönersen döneyim. <laughs> Şaka gibi değil mi? Evet, bunları hallettik. Peki mesela bathroom diyor. Bathroom neredeydi bizim ya? Dur bakayım. Üst katta mıydı? Üst kat neredeydi? Ha. Güzel. Şimdi buradan şu burası mıydı bathroom? Ha. Bunu böyle nasıl temizleyeceğiz? Bir şey lazım bize. Temizlememiz için bize bir şey lazım. Mesela bu cam da kirlenmiş mesela. Bunları temizlemek için süpürge. Ama süpürge alamıyorum. Bu. Korktum. <laughs> Bir anda kapı kapanıyor ya dedim arkamdan. Ne oluyor? Dışarı çıksam acaba? Ne bileyim bir şey. Buraya bir şeyler atabiliyoruz. Tamam, güzel.
Burası. Aa, burası ne lan? Bir şey aldım ha. Şey, çamaşırlarımı aldım. Oh. Oh, ne oluyor? Ne oluyor, dur. Buradan kapı mı açıyorum ben yoksa? Yok artık. Böyle bir şey olursa yani o kadar da olmasın yani. Lütfen. Tamam, bir şey bir şey daha yaptım. Bakayım ne yapmışım. Ha, do laundry. Aa, güzel, tamam. Ee, <laughs> güzel abi, okey. Yapıyoruz vallahi. Göte valla bir şeyler yapıyoruz ama. Oyuncakları topla. Kendi odamdaki oyuncakları, boklukları toplayacağız. Şunları demek istiyor. Ya bir açar mısınız bir zahmet? Aa dur bak, burada da varmış şey. Bunu da aldık, şimdi aşağıya gideceğiz. Yine o şeyi açacağız. Ee, çamaşır makinesine. Neredeydi lan ya? Çok karışık ev be. Harbi çok karışık. Bu mu? Ha. Ee, nere? Ee, ee, ee. Artık şey yapabiliyorum. Evet. Şuraya bir çıkalım. Burası neresi abi, ben göremiyorum bile. Abi şuraya bak, tam öldürülmelik yer. <laughs> Öldürülmelik yer abi. Oh. Yanlışlıkla bir şey. <laughs> Çok karışık. Çok karışık oğlum ya. Şaka gibi var ya. Biz ne yapıyoruz diye yap- şey soruyorum bazen ya vallahi. Değil mi? Ben ne yapıyorum gibi. Şimdi burada arkadaş bana diyor, diyor ki işte oyuncaklarını al topla diyor da benim <laughs> oyuncağım yok. O, o odanı işte temizle diyor, odanı topla diyor da benim odamda hiçbir şey yok ki. Ha varmış arkadaşlar, pardon, evet benim odamda varmış. Ben körmüşüm aslında. Ha, üstüme mi giydim onu? Oh! Şöyle oyuncakları olduğu yere hop. Şöyle atalım. Güzel bir görev daha tamamlandı. Dolapta arada sırada kontrol edeyim de yani bir şey bir şey çıkar. Allah muhafaza arkadaşlar. Evet, şimdi gidelim aşağıya buzdolabının yanına. Buzdolabı nerede? Heh, tamam. Bir, bir şeyini daha tamamlamışız. Arkadaşlar.
Altıma sıçtığımı da belirtmek isterim açıkçası. Yorum. Odanı temizle. Ulan oğlum odamı temizledim ya, sen neyden bahsediyorsun? Yorum diyor. Yorum ne? Yorum. <laughs> Lan işte neresi kirli lan bunun? Kirli değil. Neresi kirli lan? Kirli değil işte. Ney? Ne yapacağım? Aa, oyuncak. Bunda mı oyuncak şeyini atacağım? Ne bu oyuncak? Ayıcık var bir tane. Bu oyuncak artık yatağımda duracak benim. Bununla uyuyacağım ben bundan sonra. Tamam, burada başka bir şey kalmadı herhalde. Tamam. Bunları aldık zaten. Burada şeyler var, çamaşırlar. Onları aldık. Şimdi aşağı gidebiliriz. O camlar şey gelen kan parçası. Seni hala unutmadım, biliyorsun değil mi? Biliyorum abi. Bu hala mı çalışıyor ya bu oç? Bu, bu e, diğerini ne yapacağız? Artık ne yapacağız? Bunu da atacağız. <laughs> Artık onu da atacağız yani arkadaşlar. Evet. Sadece benim odamı temizlemem kaldı. Benim odam kirli değil. Yorum diyor. Benim ses, e, senin odan. Odanı temizle diyor ama arkadaş bilmiyor ki benim odam temiz. Çok temiz hem de. Aşırı derecede. Şey neredeydi bu? Lavabo lavabo. Burada mı? Yok, bu değil. Burası benim odam. Ha. Şimdi dayı, ben şunu nasıl temizleyeyim? Bu ne oğlum? Bu ne lan? Bu ne lan? Bak bununla temizleyecekmişiz. Tamam, banyoyu da yaptım. Bir de şey, kendi odamı nasıl yapacağım? Şey, kendi odam kirli değil ki benim. Şöyle yerlere atayım, belki siler miler, ne bileyim. Odanı temizle diyordu çünkü de. Aa, burada da tişört var. Bir dakika, tişört var. Tişört vardı. Neyse, odam kirli. Ay, ay, odam temiz. Beyefendi. Sildin herhalde artık. Benim odam zaten temiz yani. Hiçbir kir bulamazsın benim odamda. Benim odamda hiçbir şey yoktur. Lan oğlum, bathroom'u sildim. Sen ne konuşuyorsun amına? Bathroom'u sildim lan. Bu hala temizliyor. Bu herhalde takılı kaldı galiba. Evet arkadaşlar. Burası. Burası mı acaba? Onun ya bak, yapma şunu. Şunu yapma artık, yeter. Bathroom'u sil. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan, bu araba ne?
Ne oldu? Araba yanaştı. Araba yanaştı. Arabaya ne oldu? Oo, saklan. Hacı saklan. Bu bence kötü bir yere gidiyor. Saklan. Saklandım. <laughs> Ay. Kapıyı kırıyor. Bizi bulur mu? Bizi bulur mu lan? Bilmiyorum. Bizi bulacağından emin değilim. Abi o araba demiştim size. O araba çok iş riskli ya. Yakalayacak. Ya yakalayacak ya. Hayır yakalama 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 yakalama. Yakalama. Ne oldu lan? Şu an olduğum yerde bekliyorum. Yanlış mı yapıyorum ondan da emin değilim. Ama ayak sesi duyuyorum. Ayak sesi geliyor. Ben de burada çok eğleniyorum. <laughs> Merhaba. Geldi. Akı geldi. Şu. Bizim oda oğlum şu dolap açtı göremedi salak. Oğlum <laughs> dolap açtı göremedi. Ne yapmam, ne yapmam lazım şu an benim? Sadece saklanmam mı lazım?
Abi ne yapacağım? Biri lütfen bir şey söylesin. Şu an bekliyorum ve evin içinde do... Ha geldi sonunda. Sonunda polis geldi sonunda. Sonunda polis geldi sonunda ya. Yakalayın lan şu iti. Ne oldu lan? Hadi lan yakalayın şu iti. Ha yakaladılar galiba.
Exit the house with your hands up.
Ha bitti. Ha bitti.
Keep your hands where I can see them.
<laughs> Ne oldu?
Turn around and get on your knees now.
O ne? <laughs> Bir anda kalkıyormuş sana böyle.
Hey!
Lan. Oha anasının şeyi yani, o kadar da değil. Ha tamam öldü. <laughs> O salak ya. <laughs> Ya salak ya, yine ölüyordu ya. Aptal polis. <laughs> Ölüyordu aptal polis ya. Abi aptal ölüyordu sonunda ya. Vallahi ne, ne kadar salak. <laughs> Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla Gmod videosu istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Şimdilik hepinize e, görüşürüz diyorum.